Akdeniz Üniversitesi ile sektörün ortak çalışmasıyla yeni bir tür domates geliştirildi. Geliştirilen yeni domates anaç çeşidi Cevval güçlü kök yapısıyla dikkati çekiyor. Cevval adı verilmiş. Yeni tür değişen iklim koşullarına karşı daha dayanıklı ürün veriyor.
Akdeniz Üniversitesi, üniversite ile sanayi işbirliğinin başarılı bir örneğine imza attı. Yeni domates türü Cevval, Türk tarımına kazandırıldı. Geliştirilen yeni domates ana çeşidi güçlü kök yapısıyla dikkat çekiyor.
Kalem dediğimizde de üst kısmı ve üst kısım
Hayata geçirilen proje tarım araştırmalarına önemli bir örnek teşkil ediyor.
iki gövdeli şeklinde. Bunlar tamam. Anaç ıslahı aslında çok önemli. Zaten bu projenin çıkış noktası da oydu. Özellikle bu konudaki yerli anaçları geliştirme amacımızdı.
Modern tarımın gereksinimlerine uygun olarak tasarlanan bu yenilikçi ürün üretimde kaliteyi yükseltecek. Bu proje tarımsal verimliliği artırmanın yanı sıra sürdürülebilir tarım uygulamalarına da önemli katkılar sağlamayı amaçlıyor.
Ülkemiz için Ar GE'yi destekleyen TÜBİTAK gibi muhteşem bir kurum var. Bu anlamda çok önemsiyorum. Evet, bizler e, Cevval'le ilgili olarak değil ama genel ıslah çalışmalarımızı gerçekten TÜBİTAK'ta destekli çalışmalarla da yürütüyoruz.
Araştırma ekibi farklı bitki türleri için yeni ana çeşitler geliştirmek üzere çalışmalarına devam ediyor. Özellikle kuraklık, sıcaklık değişimi gibi etkenlere dayanıklı çeşitler üzerinde yoğunlaşılıyor.
Bunlar mesela dikilebilir artık.